Bitki.
Evet İlteber, yetiştirdiğimiz bitkilerimizden almamız lazım.
Bitki yemek.
Yapacağım yemek için bunlar bize lazım, tamam mı? Evet, bu bu ne İlteber? Bu, bu biberiye.
Lazım. Bebeğe.
Evet, bundan bir tane daha alayım mı?
Evet.
Gel yakından göster gel. Bu da dağ kekiğimiz İlteber.
Bu büyümüş, kocaman olmuş.
İlteber, dağ kekiğinden de alıyorum. Kendi bahçemizde yetiştirdiğimiz. Bu da zahter. Zahtere gerek yok. Evet, yemekte bunları kullanacağım. Hadi gidelim, yolumuz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi menüde T-bone steak var. Şöyle yirmi sekiz gün dinlendirilmiş T-bone steak'imiz. Şöyle hemen bir açılışını yapalım. T-bone steak. Şurası kontrfile, şu kısmı bonfile oluyor. T-bone denme sebebi de şuradaki kemiğin T şeklinde olmasından dolayı T-bone ismini almış. Evet, yirmi sekiz gün dinlendiği için şöyle gördüğünüz gibi elimi basınca lokum gibi dağılmakta. Bunu şimdi güzel bir marinasyon yapalım. Evet, zeytinyağımız. Zeytinyağını üstünden gezdiriyoruz. Kendi bahçemde yetiştirdiğim biberiye ve dağ kekiğim var. Bunları üzerine şu şekilde tersten çeviri yapalım. Evet. Biraz tuz. Küçük yardımcım İlteber Kaan nerede acaba, gelmiyor. İlteber Kaan. Evet, bu tarafına da biberiyemizi güzelce yapalım. Dağ kekimizden koyalım. Evet, şöyle bir sıyıralım. Şöyle güzelce.
Şöyle bir bakalım benim yardımcım nerede? Evet, yardımcım İlteber Kaan. Hani oğlum bana yardım edecektin sen? Hani birlikte T-bone steak yapacaktık oğlum?
Ayakkabılarım yok.
Ne oldu? Ne işin var oğlum?
Ayakkabılarım yok.
Ayakkabını giydiririz.
Yok.
Giydireyim mi?
Yok.
Ne yapıyorsun sen, bir şey mi izliyorsun ya?
Nasıl?
Ses geliyor mu size kadar? Cızır diye bir ses geliyor bakın. Şöyle bastıralım. Şurasını bir de şu şekilde yaptık mı bu lokum pişmiştir.
Baba, o zaman neden yedirmiyor bize?
Heh. Az kaldı oğlum, pişiyor. iki üç dakika orası, üç dakika orası.
Anne, oyun oynayalım mı dışarıda?
Ondan sonra bu iş tamam. Lokum pişmiştir. Şöyle alalım. Evet. T-bone steak'imizi koyalım. Nasıl kesildiğini sizlere göstereyim.
Anne. Tamam mı?
Evet, burası bonfile kısmı.
Şu saat.
Şöyle geçelim.
Öbür adını saati.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi T kemiğimiz ortaya çıktı. Şöyle dursun. Şunları güzelce bir keselim. Of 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 İlteber.
Ne? Pişmiş.
Evet. T-bone steak pişti oğlum.
Hı. Baba bu ne?
Evet. Heh.
Adını söyle.
Bu biberiye.
Biriye, evet.
Evet. Evet, kendi lokum gibi dağılıyor. Şöyle bir bakın. Bak şöyle lokum gibi. Mükemmel. Aslında etin yenme şekli budur.
Çok pişti mi etin lezzeti gider. Ama maalesef bizim milletimiz biliyorsunuz çok pişmiş ister. Ondan dolayı bunları biraz daha pişireceğim. İçerisine İlteber. Gel bak oğlum gel. Bunları öğren oğlum, ileride sen yapacaksın. Bak içine tereyağı atıyoruz. Tamam mı?
Hmm.
Bu tereyağı bol tutalım. Bunlar doğal ürünler. Lezzet veren zeytinyağı ve tereyağımız doğal.
Evet.
Evet, bunlar lezzet verecek etimize.
Baba, şimdi ağzımla annemi paylaşsam.
Evet. Evet, tereyağıyla buluşturduk lokumları. Şöyle lezzeti iyice artsın. Şöyle. Altta güzel bir ateş. Üstüne tereyağını alalım. Evet, kabımız seramik. Ateşte yanmayan bir tabağımız var. Biraz daha baharat ekleyelim. Daha kekiki ve biberiyemiz.
Baba, biz geçici geçici aldık.
Heh. Şöyle tereyağı ve baharatlarımızla güzelce harmanlayalım. Şu lezzet bombasına bakın. Şu baharatın ve etin kokusuna bakın. Keşke burada olup bunu hissedebilseydiniz. Evet. İnşallah bir gün takipçilerimle de bunu yapma fırsatı bulabilirim. Bir gün söz sizlere <laughs> bunlardan birini yapacağım.
Geçici alalım.
Tabağımızı aldık İlteber. Şöyle T-bone steak'imizi yerleştirelim. Bu işin süslemesi, süsleme kısmına giriyor. Misafirlerinize bu şekilde güzel bir sunum yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Hop. Şöyle kestiğimiz şekilde dursunlar. Şuraya da koyalım. Şöyle. Şunu yanaştıralım. Evet. Şöyle. Şuraya koyalım.
Anne, gördün mü?
İlteber bak bakalım oğlum, beğendin mi?
Beğendim.
Çok mu beğendin, az mı? Şöyle tereyağını da dökelim.
Anne, geçici arayayım.
Hop.
Evet, baharatlar, tereyağı, her şeyi aldı bu. Lokum lokum.
Yokum değil.
Lokum İlteber. İlk sana tattırayım oğlum.
Evet.
Gel bakalım tadımı seninle başlatalım.
Size
Evet. Şimdi geldik tadım zamanı. Bakalım İlteber beğenirse bu iş olmuş demektir. Gördüğünüz gibi kendiliğinden dağılıyor. Bak ete bak. yirmi sekiz gün dinlendirilmesinin özelliği bu. Hadi bakalım aç ağzını. Hı, beğendiysen böyle yap. Annene doğru yap. Heh. Beğenmediysen böyle yap. Böyle.
beğendim.
Ha, aferin oğlum. Yani baban yaptı, sen beğenmezsen ayıp olurdu ya. Bir de ben deneyeyim mi oğlum?
No ben.
Evet, hepsini sen yiyeceksin oğlum.
Tereyağı hemen ben.
Lokum lokum.
Yokum değil.
Ağızda dağılıyor değil mi İlteber? He? Hmm. Evet. Bir de, bir dahaki yemek videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yap.
Hoşça kalın. Bye bye.